Bu gavurlar size bakar Müslüman olurlar. Hocam bana anlatma, göster. Vaiz efendi, imam efendi bana söyleme, tatbik et. İyilik yap deme, sen bir iyilik yap bir göreyim. Dürüst ol deme, bir dürüstlük yap bir göreyim. Şimdi kocaman Endonezya'nın Müslüman olmasının sebebi, iki yüz elli milyon insanın Müslüman olmasının sebebi. Bir tüccar, bakın küçücük ve basit gördüğümüz şeyler nasıl büyük büyük sonuçlar doğuruyor. Bir tüccar, Allahu alem Arabistan'da bir tüccar ve bu mallarını yüklemiş gemiye, Endonezya tarafına gitmiş. O belde hoşuna gitmiş, oraya yerleşmiş ve doğru bir tüccar, sadık bir tüccar, tüccarlık yapıyor. Bir gün bir işi çıkmış, bir yere gitmiş. Yardımcısı o yokken iyi bir mal satmış. Dönüşte geldiğinde ne yaptın evladım demiş. Demiş ki işte patron, usta şu kadar para kazandık. Ne sattın? Şu kumaştan işte şu kadar sattım. E, metresini kaçtan sattın? Usta demiş on paradan sattım. Ya evladım demiş onun metresi on para değil beş para. Sen adama pahalı satmışsın. Adamı tanır mısın bulsan? Tanır mı usta demiş. E, hadi git bul gel demiş. Çocuk dolaşmış, adamı bulmuş, rica etmiş, getirmiş. O tüccar Endonezyalı o insana izah etmiş. Demiş ki ya bunun metresi beş para fakat benim çırak tam bilmiyor, on paradan sana satmış, hakkını helal et. Ben aldığım paranın yarısını sana iade edeceğim. E adam da demiş ki ya aslında ben ona razıydım, olmaz demiş. Benim dinim buna müsaade etmez. Doğrusu neyse o, bizde dürüst tüccarlık önemlidir. Ve neyse adama parasını vermiş. Fakat kaderi ilahi bu hadise ki çok gözüken bir hadise değil. Yani aldığın paranın yarısını geriye veriyorsun. Niye? Pahalıya sattın. Halbuki alan memnun, satan da memnun. Şimdi bu hadise kulaktan kulağa yayılmış. Endonezya'nın o bölgesindeki kralın kulağına gitmiş. Kral çok merak etmiş nasıl böyle bir şey olabilir diye. Tüccarı çağırtmış, anlat bakalım, anlatmış tüccar. E demiş niye böyle yapıyorsun? Demiş benim dinim buna müsaade etmiyor. Kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize doğru, dürüst, hak edeceğiniz kadar kar yaparak satın diyor. Dolayısıyla da aldatmak bizim dinimizde yasak. Adam, kral İslam'la ilgili sorular sormuş. Bu da çok dürüst, tane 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 anlatmış. Ve sonra belli bir zamandan sonra kral bu anlatılanlardan çok etkilenmiş ve Müslüman olmuş. Kralın Müslümanlığıyla beraber bölgede İslamiyet hızla yayılmış. Şu anda bakın İslam aleminin neredeyse onda biri. iki yüz elli milyon insan Endonezya'da Müslüman. Ana sebep bir tüccarın Dürüstlüğü. Bugün hakikaten herkes şunu söylüyor. Hocam bana anlatma, göster. Vaiz efendi, imam efendi bana söyleme, tatbik et. İyilik yap deme, sen bir iyilik yap bir göreyim. Dürüst ol deme, bir dürüstlük yap bir göreyim. Yani buna lisanı hal, lisanı kalden daha etkili diyorlar. Ve yıllar önce Ali Uçar isminde bir müthiş bir zat vardı. Ondan bizzat dinledim. Biz diyor bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Almanya'ya gittik. Ya da seksenli yıllarda Almanya'ya gittik. Hamit Algar isminde İngiliz, Pakistan kökenli İngiliz bir Müslüman vardı. O Kur'an-ı Kerim'i İngilizceye çevirmişti. Risale-i Nur tefsirlerini İngilizceye çevirmişti. Oradaki bir Türk camisine gittik. Bana dedi ki Uçar sor bunlara. Orada Türkler vardı. Niçin Türkiye'den kalkıp buraya gelmişler? Ha, onlar diyecekler ki ekmek parası. Türkiye'de geçinemedik. Buraya geldik. Geçimimiz daha düzgün olsun. Hamit Algar diyor ki kader ilahi onları oradan buraya getirdi. Dil bilmenize gerek yok. Siz dürüst adam gibi İslamiyet'i yaşayın. Bu gavurlar size bakar Müslüman olurlar. Fakat Ali Uçar orada ekliyor. Fakat heyhat. O gelenler güzel örnek olmadılar, olamadılar. Yani hakikaten güzel örnek olanlar etraflarında ışık gibi İslamiyet'in yayılmasına, iyiliğin yayılmasına vesile oluyorlar. Küçücük bir menfaat için prensiplerimizden vazgeçtiğimizde pek çok insanın İslam'dan uzaklaşmasına sebebiyet veriyoruz. Allah Endonezya'nın İslam'a ulaşmasına vesile olan o tüccardan ebediyen razı olsun ve onun gibi güzel örnek teşkil eden güzel ameller de bize lütfetsin inşallah. Allah'a emanet olunuz.